Survivor 2025 yılına tam 2,5 ay kaldı. Tüm izleyiciler heyecanla beklerken Survivor 2025'te All Star ve Gönüllüler takımı olarak kurulacaktır. 2018 yılında da Acun Ilıcalı Survivor All Star ve Gönüllüler olarak yarışmaya devam ettirmişti ve çok izlenmişti. Survivor 2025'te 20 Ocak Pazartesi günü başlanılması gerektiği söyleniliyor. İzleyicilerin birçoğu ise kendi emekleriyle olmaması şartıyla SMS yoluyla devam etmesi gerektiğini belirtiyor. Fakat birçoğu ise buna inkar edip SMS yoluyla değil de kendi emekleriyle devam etmesi gerektiği söyleniliyor. Peki sizlere soracak olursak, sizce kendi emekleriyle mi devam etmeli şampiyonluğa yoksa SMS yoluyla mı devam etmeli? Yorumlarınızı bekliyoruz.